Handan Hanım, oğlunuzun evliliğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
Efendim Ömer Tekiner neden otelde kalıyor?
Bu evliliğe karşı olduğunu söyleniyor, doğru mu efendim?
Handan Hanım yorum yapmayacak mısınız?
Handan Hanım.
Handan Hanım hiç değilse neden karşı olduğunuzu söyleyin.
Efendim bu tarafa bakar mısınız?
Elif Sezgin gecekondudan geldi diye mi? Handan Hanım.
Handan Hanım. Handan Hanım.
Efendim cevap vermeyecek misiniz?
Handan Hanım. Eh be.
Erol, müsait misin? Bir şey konuşmak istiyorum. Evet, şimdi. Tamam.
Neyse, vekalet işini hallettim. Hiç şaşırmadım.
Abin akşam eve gelmedi. Kemal Bey arayıp Ankara'ya gittiğini söyledi. Sen inandın mı buna?
Yok, hayır. Ama sen merak etme anneciğim. Kötü bir şey olsa haberimiz olurdu. O da duymuştur şimdi mutlaka Elif'in evlendiğini. Şimdi bizden çok arkadaşlarına ihtiyacı var.
Yarın iki ev göreceğiz. Az önce emlakçıyla konuştum.
Nerede?
Biri Emirgan'da. Biri de...
Ömer Bey. Ömer Bey, bir ziyaretçiniz var. Lobide bekliyorlar.
Kimmiş?
İsmini vermedi efendim.
Hemen dönerim hayatım.
Merhaba oğlum. Kusura bakma aniden geldim ama konuşmamız lazım.
Tabii. Seni dinliyorum.
Bugün gazeteyi gördün mü?
Gördüm. Nasıl becerdiler anlamadım.
Özel olarak birini peşine takmışlar sanki. Nerede kalıyorsun, ne yapıyorsun, her şeyden haberleri var.
Her kimse işini iyi yapıyor. Hiçbir şey anlamadım.
Bu çok kötü oldu, her bakımdan. İşi de olumsuz etkileyecek.
Evet. Ne yapabiliriz?
Eve geri dönmen gerek. Tabii Elif'le birlikte. Ev işini çözene kadar senin dairende kalırsınız.
Neler duyuyorum Handan Hanım.
Aramızdaki sorunları bir süre rafa kaldırmamız gerekiyor. Babanla da konuştum. Benimle aynı fikirde. Daha fazla ortalara dökülmeden toparlanmamız lazım oğlum.
Anne bu konuyu karımla konuşman gerek.
Onun kararına uyacağım.
Ben niye konuşuyorum şimdi oğlum karınla? Senin konuşman daha iyi olmaz mı?
Biraz beklersen yollarım.
İyi günler. Biraz konuşabilir miyiz? Ömer konuyu söylemiştir.
Hayır, bir şey söylemedi. Sadece sizin benimle konuşmak istediğinizi söyledi.
Burada kalmaya devam edemezsiniz.
Ev işini çözene kadar başka çaremiz yok.
Ömer'e gelip evde onun dairesinde kalmanızı söyledim.
Yani beni evinize... Hayret, çok şaşırdım.
Daha fazla insanlara malzeme olmamak için. Başka çaremiz yok.
Anladım. Durumu kurtaracağız.
Evlilik için bu kadar acele etmeseydiniz başımıza bunlar gelmeyecekti.
Bizim bir şikayetimiz yok. Siz niye rahatsız oldunuz anlamadım.
Gazete haberleri sizi rahatsız etmiyor mu kızım?
Aldırmıyorum. Ayrıca yalan haber yok.
Biz bu şekilde konu edilmeye alışık değiliz Elif. Her zaman dedikodulardan uzak yaşadık. Bu aileye girdiğinize göre artık sizin de böyle davranmanız gerekir. Bu konu burada kapanmaz. Kurcalamaya devam edecekler. Siz de sonunda rahatsız olacaksınız. Daha da önemlisi işi olumsuz etkilemeye başlayacak. Şimdi didişmenin zamanı değil. Bunu daha sonra yaparız.
Şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Hemen bu otelden çıkıp eve gelmeniz gerekiyor.
Öyle diyorsanız... Zaten ev bulur bulmaz gideriz.
Yarın sabah görüşürüz. İyi günler.
İyi günler.
Dolabın diğer tarafını boşalttın mı kızım?
Evet Handan Hanım. Neler oluyor bakayım burada?
Aşağıdan yeni çarşaf takımlarını getirsene. Ömer'le Elif yarın buraya geliyorlar.
Ne? Nasıl oldu bu iş?
Gidip konuştum. Baktım başka çare yok. Gördün mü annen ne hallere düştü.
İyi yaptın anneciğim. Yoksa için içini yiyecekti.
Şimdilik olanları sineye çekiyorum. Ama benim de zamanım gelecek.
Elif, eve gitme konusunda rahat mısın? İstemediğin bir şey yapmıyorsun değil mi?
Açıkçası biraz korkuyorum.
Ama bunu da atlatmam lazım. Eninde sonunda olacaktı. Yani bir şekilde onlarla karşı karşıya gelecektim.
Burada kalmaya devam edebiliriz. Hiçbir şeye mecbur değilsin.
Teşekkür ederim. Ama ailenle aran açıldı diye çok üzülüyorum zaten. Üstelik buna ben neden oldum.
Yo, böyle değil. Ne kadar mutlu olduğumu anlasalar her şey daha kolay olacak.
Belki de bu bir başlangıç. Bu yollardan geçmemiz gerek. Farkındayım. Zor günler beni bekliyor. Ama o zor günler Handan Hanım'ı da bekliyor. Ben kolay lokma değilim.
Bilmez miyim? Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.